Bismillahirrahmanirrahim. İnneni enallahu la ilahe illa ene. Bakın Allahu Azimüşşan ne buyuruyor? İnneni enallahu. Allahu Azimüşşan'ın zatına mahsus olan da budur. Allahu Teala buyuruyor ki şüphesiz ben Allah'ım. Evet, evet Ya Rabbi. Sen Allahu Azimüşşansın. İnneni enallah. Allahu Azimüşşan'a ait bir kelime. Allah'tan başka hiçbir kulun kullanamayacağı bir kelime. Nedir Allah'ın zatına mahsus olan? Diyoruz ki Ya Rabbi sen alemlerin Rabbisi. İnneni enallahu. Allahu Azimüşşan, şüphesiz ki ben Allah'ım buyuruyor. Evet Allah'ım sen alemlerin Rabbisin. Bizi yaratansın. Halik-i Zülcelal'sın. Allah sensin Ya Rabbi.